Buda'nın Beyni kırk altıncı Okuma yedinci Bölüm Ilımlılık. Zihninizin çamur odasına, yani soğuk iklimlerde yaşayan insanların çamurlu botlarını ve ıslak paltolarını koydukları bir antreye sahip bir eve benzediğini hayal edin. Ilımlılık sayesinde olanlara ilk tepkileriniz ödüle uzanma, cezadan kaçma, zihinsel bir çamur odasında bırakılır. Böylece zihninizin iç kısmı temiz, berrak ve huzurlu kalmayı sürdürür. Ilımlılığın İngilizce karşılığı olan equanimity, eşit ve zihin anlamlarına gelen Latince köklerden türemiştir. Ilımlılık sayesinde zihninizden geçenler ferahlık ve enginlikle uyum içindedir. Böylece dengenizi korur, olaylar karşısında savrulmazsınız. Beynin ilkel devreleri sizi şu veya bu şekilde tepki vermeye iter, ılımlılık da bu devreyi kesen şalterinizdir. Ilımlılık, deneyimin duygu tonlarını ihtiras çarkından ayırıp, o duygu tonlarına tepkilerinizi nötrleştirerek ıstırap zincirini kırar. Örneğin bir defasında meditasyon inzivasından eve döndüğümde ailece yemeğe oturduk ve çocuklar çok geçmeden her zamanki didişmelerine başladılar. Normalde bu beni rahatsız ederdi. Ancak inzivada kazandığım ılımlılık sayesinde zihnimdeki rahatsızlık bir stadyumda benden çok yukarıdaki tribünlerden bağıran sinir bozucu bir taraftar gibiydi. Bense aşağıda bundan etkilenmeden duruyordum. Psikologların çalan bir zil ya da sizinkini sıkmak için uzanan bir el gibi sizi kendine çeken durumlar için bir ifadeleri, talep özellikleri vardır. Ilımlılık sayesinde durumların sadece özellikleri olur, talepler kaybolur. Ilımlılık ne umursamazlık ne de kayıtsızlıktır. Dünya ile sıcak bir ilişki içinde olmanıza rağmen ondan rahatsız olmazsınız. Tepkisizlik sayesinde de şefkat, merhamet ve başkalarının mutlulukları için neşe duymaya büyük bir alan açılır. Örneğin Budist öğretmen Kamala Masters, şafak vakti Ganj'da tekneyle gezişinin hikayesini anlatır. Solunda güneş antik kuleleri ve tapınakları muhteşem pembemsi bir ışıltıyla aydınlatıyordu. Sağındaysa odun yığınlarındaki cenazeler yanıyordu ve ağıt sesleri dumanla birlikte havaya yükseliyordu. Solda güzellik, sağda ölüm. Ilımlılık sayesinde kalbi o kadar açıktı ki her ikisine de yer vardı. Siz ya da yakın bir dostunuz, sevdiğiniz birini kaybetmek gibi bireysel etkisi büyük durumlarla karşılaştığınızda merkezinizde ve geniş bir kalple kalabilmek için ılımlılıktan faydalanabilirsiniz.